Para da var. Onlar
Abi ne vakalar var. Kadın kocasıyla terapiye geliyor. Çocuk kaynından çıkıyor. Ben de saf saf diyorum ki kadın pişman mı? Yo diyor. Kadın neredeyse <laughs> hikaye atacak hala. Hocam biz geldik. Bize yardımcı olursunuz değil mi? Benim kaynımdan çocuk. Öyle bir hatadır oldu falan. Abi gerçekten bak. Sonra diyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti'ne niye karşı çıkıyorsunuz? Çok ciddiyim yani. Bunlar böyle o kadar normalleşiyor ki kadın hiç pişman değil. Yani sanki böyle şey yaparken yanlışlıkla kocasının kredi kartını patlatmış. Farkında değil.
O kadar normal ki.
Evladının hayatını patlatmış insan be. 6-7 sene onu babası biliyor.
Ya.
Amcası babası çıkıyor ve bu hani modern bir yaşamda o şey değil, kırsalda falan değil, hani orada bu. Biz de o yüzden mücadele ediyoruz. Kadın neredeyse o an story atacak. Hocam biz geldik, sorunumuz var. Ufak.